Değerli dostlarım, Yeni Gün TV'den tekrar hepinize merhaba. Bugün size sığırlarda herpes virüs enfeksiyonlarından söz edeceğim. Herpes virüs aslında bildiğiniz bir virüs, hiç yabancımız değil. İnsanlarda da çok görülen uçuk virüsü bu aileden, herpes virüs ailesinden, uçuk virüsüyle aynı aileden söz edeceğiz. Sığırlarda görülen herpes virüslerden söz ederken aslında ilk olarak bunların bir aile olduğunu söylemiş olalım. Bu uçuk virüsü de herpes simplex virüs, HSV diye adlandırılıyor. Uçuk virüsü, bu aileden söz edelim. Mesela sığırlarda görülen ortak sorun bu hastalıkların, herpes virüslerin strese bağlı olarak ortaya çıkmaları. İnsanlarda da öyle. Yani herpes virüslerde, uçuk virüs de öyle. Strese bağlı olarak ortaya çıkıyor. Özellikle sığırların herpes virüslerini şöyle bir hemen ismen listeleyelim. Bovin herpes virüs 1, bovin herpes virüs 2, bovin herpes virüs 4, bovin herpes virüs 5. Bunların özel isimleri de var. Mesela bovin herpes virüse alfa herpes virüs diyorlar. 1 ve 2 olarak. Bovin herpes virüs 4'e gamma herpes virüs diyorlar. Öteki adı. Bir de bovin herpes virüs de yine bir çeşit alfa herpes virüs ama varicella virüs diyorlar. Özel böyle de isimleri var. Bu herpes virüsler arasında sığır İnek sahiplerine çok aşina gelen bir virüs var. O da IBR, IPV, IBR, IBR diye herkes bunu duymuştur. IBR virüsü. IBR, IPV, bunun özel ismi bu. IBR, IPV virüsü. Pnömoni yani zatürre yapıyor. Göz yaşı akıntısı yapıyor. Üreme yollarında da sorunlar oluşuyor. Zaten IBR-IPV dediğimiz o üreme yollarında da enfeksiyöz püstüler vulvovajinitis de onu olsa IPV. Stres ile ortaya çıkıyor. Solunum yolu enfeksiyonlarıyla devam ediyor ve pastorellalarla, mannheimialarla şiddetleniyor. Bronkopnömoni yapıyor. Bronşit ve pnömoni yapıyor. Dolayısıyla biz buna zatürre diyebiliriz. Çoğunlukla nakliyeden sonra ortaya çıkan stres ile başlıyor. Ve bu hastalık nakliye stresinin ardından bir pnömoniye sebep oluyor. Demin söylediğim Pasteurella ve Mannheimia denen mikroplarla birlikte. Diğer bir herpes virüs var. Bu da meme uçlarında yara yapıyor. İneklerde meme başı derisinin içine girer bu mikroorganizmalar ve mamillitis yapar. Virüs, mamillitis, viral bir sorun. Bovin herpes virüs ülseratif bir mamillitis yaptığında da aynı insanlardaki uçuğun ineğin memesinde olduğunu düşünün. İnsanlardaki uçuğun ineğin memesinde olduğunu düşünün. Ülseratif mamillitis. Bovin herpes virüs 2, bovin herpes virüs 2 aynı zamanda üreme yolunda, döl verimi yolunda yani ağız ve diş eti lezyonları olarak ağız ve diş etinde ve bunun dışında da sinir sisteminde de sorunlar yaratabiliyor. Bovin herpes virüs 2. Gelelim gamma herpes virüse, yani bovin herpes virüs 4. Bovin herpes virüs 4 rahim iltihaplarında sorumlu oluyor. Rahim iltihaplarına girmiş oluyor. Yavru atmalara sebep olabiliyor. Abortuslara, yavru atmalara, ölü doğumlara, döl yolu sorunlarına, meme yangılarına yani mastitise, deri lezyonlarına sebep oluyor. Sinirsel hastalıklara da sebep oluyor. Bovin herpes virüs 4 çok yaygın. Rahim iltihabı, meme iltihabı, sinirsel hastalık, efendim yavru atma, ölü doğum, döl yolu sorunları hepsi burada karşımıza çıkabiliyor. Tabii sinirsel belirtiler deyince akla gelenleri de sayalım.
Şaşılık, ayakta durma güçlüğü, aşırı salya, salık yürüyüş, yatar pozisyon, bunlar hep sinirsel belirti aslında. Özellikle merkezi sinir sisteminin etkili olduğu durumlarda bu belirtileri görüyoruz. Merkezi sinir sistemi etkilenmişse, yani beyin etkilenmişse bu belirtileri görüyoruz. Bovin herpes virüs 4 özellikle meme dokusuna yerleşebilir. Endometriuma, rahimin iç duvarına yerleşebilir. Rahim içerisindeki yavruya hücum edebilir. Buna tropizm diyoruz. Yani oraya yöneldi manasına tropizm diyoruz. Böyle bir virüs meme dokusuna ilgi gösterir. Tropizm. Endometriume, rahimin iç duvarına ilgi gösterir. Damar endoteline ilgi gösterir. Rahim içerisindeki yavruya özellikle ilgi gösterir. Oraya doğru yönelir. Çoğunlukla buralarda işbirlikçi olarak durur. Yani işbirlikçi olarak rol oynar. Sebebi bulunmayan meme yangılarında ise, mastitislerde ise bunun olayı ortaya çıkartmada yardımcı olduğu ortaya çıkmış. Yani yardımcı faktör. Başka mikroorganizmalarda olabilir işin içinde. Çünkü bu eşlikçi bir haldedir. Ama yapılan çalışmalar göstermiş ki sebebi bulunamayan mastitislerin ortaya çıkışında etkili olduğu yönünde araştırmalar var. Solunum yolu enfeksiyonlarında, üreme sorunlarında, özellikle dönek inek, yani repeat breeder sendromunda, dönek inek sendromunda, yani dönek inek neydi? Daha önce anlattık. Tohumluyorsunuz, döl tuttu sanıyorsunuz, aa tutmamış. Tohumluyorsunuz, döl tuttu diye bekliyorsunuz, tutmamıştı. Dönek inek, döndü. Halk arasında öyle diyor, döndü. Repeat breeder. Ölü doğumlarda yine söz konusu, bunda suçlanabiliyor bu sorunlar. Yavru atmalarda yine bovin herpes virüs suçlanabiliyor. Solunum yolu enfeksiyonlarla zaten üreme sorunlarında da söyledik. Sütçü sürülerde boş günlerin sayısının yükselmesi, yani doğumdan sonra geç döl tutma, boş günlerin sayısının yükselmesi yine bu bovin herpes virüs 4 ile ilgili olabilir. Çok yaygın bir herpes virüs ailesi olup ishallerde Eşlikçi, yandaş faktör olarak rol alır ishallerde. Kofaktör, yandaş faktör. Bazen de işkembede tümör oluşumuna yol açar. Tabii biz bunu durduk yerde bu tümörü görmeyiz. Ta ki mezbahada belki görürüz. Sığırlarda latent, yani gizli olarak bulunduğu, stres ile ortaya çıktığı bilinen bovis herpes virüs 4 doğumu takip eden günlerde birçok hasara yol açabilir. Doğum büyük bir stres sebebi olduğuna göre, yani doğum bu işi tetikliyor stres. Doğumun ardından stres hormonunun kanda yükselmesi, kortizolün kanda yükselmesi ya da bizim kortizol gibi bir ilaç kullanmamız, dexametazon gibi kortizonlu bir ilaç kullanmamız gizli virüsü aktive edip tetikleyip ortaya çıkarabiliyor. Ya doğum ortaya çıkarıyor çünkü orada da böbrek üstü bezinden kortizol salgılanıyor doğum, ya da biz bir şekilde nedense kortizol, dexametazon kullanıyorsak yine tetiklemiş oluyoruz virüsü ortaya çıkarmak için. Yani gelişigüzel kortizonlu ilaç kullanmak da son derece tehlikeli. Gelişigüzel kullanım son derece tehlikeli. Bovin herpes virüs 4, rahimin iç duvarının yangısında, yani endometritiste ve metritiste yani rahim yangısında diğer mikroorganizmalarla birlikte olabiliyor. Mesela Trueperella pyogenes'le ve Escherichia coli ile birlikte rahim yangısı ya da rahiminin iç duvarının yangısı halinde ortaya çıkabiliyor. Bir başka virüs ailesiyle de ortaya çıkabiliyor. Bu da daha önce bahsettiğimiz konuları vardı, hatırlarsınız. Bovin viral diyare virüsüyle kombine ortaya çıkabiliyor. BVD ile kombine ortaya çıkabiliyor. Başka mesela Neospora ile kombine olabiliyor. Neospora caninum ile ortaya çıkabiliyor. Döl tutmama sorunlarında rol oynuyor. Yani tek başına olmasa bile başkalarını destekliyor, yandaş olabiliyor. Ölü doğan buzağların beyinlerinde yapılan tahlillerde yine bovin herpes virüs 4'e çok rastlanmış. Ölü doğan buzağların, yani stillbirth. Ve canlı doğan ama yaşama tutunamayan, yaşaması olanaksız, yaşam gücü olmayan ama canlı doğan buzağların da bovin herpes virüsle enfekte olduğu ortaya çıkmış. Bunlarda da bovis herpes virüsün olaya karıştığı tespit edilmiş. Bovis herpes virüs 4. Peki şimdi gelelim 5. Bovin herpes virüs 5. Bovis herpes virüs, bovin herpes virüs 5 aslında Sığırlarda bovin ensefalitis virüsü olarak biliniyor. Ensefalitis beyin yangısı demek. Beyin yangısı. Meningoensefalitise, yani ensefalitis ve meningoensefalitis. Biri beyin yangısı, öteki beynin zarının da yangısı. Beyin zarı ve beynin yangısı meningoensefalitise de yol açıyor bu bovin herpes virüs 5. Buzağlarda ani ölümlere yol açan bovis herpes virüs 5'in bir formu, neonatal septisemik formu da karşımıza çıkıyor. Buzağı aniden ölüyor ve biz onu belki de başka bir şey sanıyoruz ama bovin herpes virüs 5 neonatal septisemik form ile karşımıza gelmiş olabiliyor. Sığırlarda diğer herpes virüsler gibi stres ve kortizon kullanımı ile birlikte zararlı hale gelebiliyor. Yani lüzumsuz kortizon kullandığımızda işte bu herpes virüsler de görünür hale getiriyoruz. Belki de gizli içeride seyrediyor iken. Kas seyirmeleri, koordinasyon bozukluğu gibi sinirsel yani nörolojik belirtiler karşımıza çıkıyor. Kas seyirmeleri ve koordinasyon bozukluğu gibi nörolojik belirtiler ortaya çıkabiliyor. Mastitisin yani meme yangısının bovin herpes virüs 2 ve bovin herpes virüs 4 ile ilgili olma ihtimali de var. Her iki herpes virüsün memenin doğal savunma mekanizmasını bozduğu, mastitise yatkınlık oluşturduğu saptanmış. Bakın biz mastitis diyoruz ve hep mikroorganizma yani işte streptokoklara, stafilokoklara, koliye, klebsiella'ya vesaireye suç atıyoruz ama diyor ki bovin herpes virüs 2 ile bovin herpes virüs 4 de diyor o oradaki memenin doğal savunma mekanizmasını bozduğu için bunlar bu mikroorganizmalar daha hızlı gelip orayı istila edebiliyor. Ayrıca gizli mastitislerde de yani genellikle Staphylococcus aureus'tur biliyorsunuz ana etken gizli mastitislerde. Subklinik gizli mastitislerde yer aldığı belirlenmiş. Görüldüğü gibi herpes virüsler özellikle stres ile ortaya çıkıp birçok hastalığa öncülük edebiliyorlar. Herpes virüsler yani kötü bir virüs ailesi. Viral abortus yani viral etkenli yavru atma olaylarında da çok görülen bir etken. Herpes virüs enfeksiyonları doğrudan doğruya virüse yönelecek şekilde tedavi edilemiyor. Bu bilgiler ışığında biz herpes virüsleri aklımızda tutalım.
Stresi önlemeye çalışalım. Bir kere öncelikle strese inanalım. Stres olabileceğine inanalım. Strese karşı hazırlıklı olalım. Doğumun, nakliyenin, yer değiştirmenin en önemli stres etkeni olduğunu bilelim. Aşısı olanlar için de aşı yapalım. Mesela BVD'nin demin eşlikçi söylemiştik eşlikçi olarak. BVD'nin aşısı var. İBR, İPV'nin aşısı var. Parainfluenza 3'ün aşısı var. Zaten İBR, İPV en ünlü gruptan herpes virüs 1. Bunların aşısı var. Aşısı olanları yapalım. Bunlar hem eşlikçi de olabiliyor. Onun için. İBR, bovin herpes virüs 1 etkeni biliyorsunuz. Ve bu aşısı olan bir hastalık. Ama hep kombinasyonun içerisinde, demin biraz evvel bahsettim. Sığırlarda solunum yolu enfeksiyonu yaptığı gibi döl verimiyle ilgili sorunlar da yaşatıyor. Çünkü İPV, İBR'nin yanında İPV aslında enfeksiyoz püstüler vulvovaginitis adını verdiğimiz bir sorun. Hatta bu virüs erkeklerde de sorun yapıyor ve erkek üreme organlarına geldiğinde de İBP, enfeksiyoz balanopostitis adı veriliyor hastalığa. Yani sadece dişilerde değil. Bovin herpes virüs 1 özellikle bovin respiratory syncytial disease virüsüyle, BRSV virüsüyle ve parainfluenza 3 virüsüyle birlikte Pasteurella multocida ve Mannheimia hemolytica gibi bakteriler de yanına alarak, bazen bu bakterilerin içerisinde başka bakteriler de olabilir. Onları da yanına alarak şiddetli solunum yolu enfeksiyonları yapıyor. Yani stres, İBR virüsü ve diğer yandaş virüsler, ondan sonra da Pasteurella hemolytica, Mannheimia hemolytica, Pasteurella multocida da yan yana geliyor. Başka mikroorganizmalar da, fırsatçı mikroorganizmalar da olabilir. Mesela Trueperella pyogenes. O olabilir. Yine Histophilus somni, eski adıyla Haemophilus somnus gibi bir mikroorganizma var. O da devreye girebilir. Bibersteinia trehalosi var. Bazen o da devreye girebilir. Ve bunlar hepsi bir olup şiddetli solunum yolu enfeksiyonları olabiliyor. İBR etkeninin demin söylediğim gibi bovin herpes virüs 1 virüsünün herpes simplex virüsü ile akraba olduğunu bilelim ve hep aklımızda tutalım. Ortak noktası ne? Stres ile ortaya çıkması. Stres ile hastalık oluşturması. Stresle ortaya çıkıyor. Yani ortak, aynı aileden ya, ortak durum bu. İBR etkeni 6 önemli klinik bulgu ile kendini gösterir. 6 tane önemli klinik bulgu ile kendini gösterir. Gözde kızarıklık, aşırı gözyaşı, hatta bazen yavru atma, abortus, dişi ve erkeklerde cinsel organ enfeksiyonları, beyinde yangısal bozukluklar, buzağlarda beyinde ve genel olarak genel enfeksiyonlar. Ve buzağlarda N569 diye bir suş var, özel bir suş. Bu da meningoensefalitis, yani beyin zarı ve beyin yangısı yapıyor buzağlarda. Aynı virüs ailesinden bovin mamillitis virüsü de yine ineklerde aynı aileden, demin 2 diye bahsetmiştik bundan. Deri üzerinde yaralar yapıyor bovin mamillitis. Deride uçuk, öyle diyelim. Deride uçuk. Ve İBR stresin zayıflattığı ve stres faktörlerinin vücut direncini kırdığı durumlarda ortaya çıkıyor. Ve her türlü ani değişiklik, bunlardan başında nakliye, stres için büyük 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 sorun. Buzağlarda sütten kesme dönemi yine çok büyük sorundur. Stres faktörlerinin en önemlisidir. Strese giren ve kortizol salgılayan hayvanın vücudunda mikroskobik tüycükler, soluk borusundaki mikroskobik tüycükler ki silya diyoruz biz bunlara, durur. Aslında bu mikroskobik tüycükler bir süpürgedir. Yani yukarıdan aşağıya mikroorganizmaların, tozun, virüsün ve bakterilerin girmesini engelleyen bir sistemdir. Ama o sistem durduğu anda bunu fırsat bilen bakteriler işbirliğiyle, bakteriler ve virüsler işbirliği halinde hayvanı hasta ederler. Buna da zatürre ya da pnömoni diyoruz. Halk arasında ciğer hastalığı diye biliniyor. Öksürük, Sık soluma, gözde ve burunda şiddetli akıntı, kızarıklık ve korneal ödem, yani gözün şişmesi ve bozarması, biraz da böyle beyazlaşması gibi korneal ödem, gözün içerisindeki ödem bu hastalığı belli eder ve burun etrafında aşırı bir kızarıklık olduğu için yabancı literatür İBR hastalığına kırmızı burun hastalığı, red nose, kırmızı burun hastalığı adını vermiştir. İBR hastalığının yeni doğan buzağların ölümlerinde, meme yangılarında ve tırnak yangılarında rol oynadığını da biliyoruz. Bakın hiç akla gelmeyecek yerlerde ortaya çıkıyor. Mesela interdigital lezyonlar, interdigital tırnak arası lezyonlarında, tırnak yangılarında İBR hastalığının olabileceğini, virüsün olabileceğini düşünüyor bilim insanları. Yine hastalık çok çeşitli şekilde yayılabilir. Örneğin cinsel yoldan bulaşan hastalıklar içerisinde cinsel kanaldan gelen akıntılar mesela. Bulaşma etkeni olur o akıntılar. Gözdeki akıntılar, solunum yolundan çıkan damlacıklar, öksürme esnasında solunum yolundan çıkan damlacıklar, yine solunum yolundan akıntılar, burun akıntıları, atıkların, atık yapan hayvanların yavru suları, dokular, buradan düşen dokular ve sperma ile de hastalık yayılabilir. Hastalığın yayılması ve şiddetlenmesi kalabalık barınaklarda, toz, amonyak ve kötü havalandırma olan barınaklarda hızlı olur. Hastalığın yayılması ve şiddetlenmesinde kalabalık barınaklar, toz, amonyak ve kötü havalandırma büyük büyük rol oynar. Aşırı amonyak yüklü damlarda çok yaygın Türkiye'de ne yazık ki. İBR yüksek maliyetli bir hastalıktır ve dış ticaret için de önemlidir. İthalat ve ihracat konusunda da bizi çok sıkıştırır. İBR Avusturya, Danimarka, Finlandiya, İsveç ve İsviçre'de şu anda yoktur. Bunlar yok etmişler hastalığı. Üreme organlarından gelen akıntı, bölgedeki kızarıklık, aşırı kuyruk sallama, sık sık idrar yapma gibi belirtiler bu hastalıktan şüphelenmeyi gerektirir.
Yani üreme organlarından akıntı geliyor, kızarıklık var, aşırı kuyruk sallıyor, sık sık idrar yapıyor hayvanlar. Bu gibi belirtilerden şüphelenmeye, eyvah bunda İBR var mı, bovin herpes virüs 1 var mı diye şüphelenmeyi gerektirir. Ve mandalar çok dayanıklıdır birçok hastalığa karşı ama bu İBR'nin mandalarda da görüldüğü ile ilgili bilgiler var. Solunum yolu enfeksiyonları bazen koriza ile de karıştırılabilir. Gözdeki belirtiler, ağız burundan akıntı gelmesi falan acaba koriza mı diye bir şüphe uyandırabilir. Bazen burun bölgesinden aşırı ağızdan ve ağızdan özellikle <clears throat> çok salya akması burun bölgesinden falan şap hastalığıyla da karıştığı olur ama pek karışacak gibi değil. Biz şap hastalığını çok yaşamış ve iyi bilen bir ülkeyiz. Tabi illa ismini koyacaksak laboratuvar teşhisi. İlla ismini koyacaksak laboratuvar teşhisi. İBR ve İPV aynı zamanda döl verimi düşüklüklerinin başlıca sebebidir. Bu işte döl verimi düşüklüğü de aklımızda bulunsun. Döl verimi düşüklüklerinde birçok şey aklımıza geliyor. İBR ve İPV de aklımızın bir kenarında bulunsun. <coughs> Şimdi tedavisi tabii doğrudan doğruya bir tedavisi yok ama işin içine diğer mikroorganizmalarda katıldığı için, yani herpes virüs tek başına değil burada. Burada başka ailelerle özellikle Mannheimia ve Pasteurellalarla da kombine olduğu için antibiyotik kullanabiliriz, kullanmamız gerekir hasta olur ise. Yangısal belirtileri azaltmak için de antiinflamatuar ilaçlar, yani yangı giderici ilaçlar kullanılabilir. Örneğin işte flunixin meglumin etken maddesi olabilir, ketoprofen etken maddesi olabilir, meloksikam gibi etken maddesi var. Bu etken maddeleri içeren antiinflamatuar yangı giderici ilaçlarla da tedavi yapılabilir. Daha doğrusu tedaviye yardımcı olunabilir. Koruyucu hekimlik uygulamaları kesinlikle en önemli konulardır. Özellikle naklettiğimiz hayvanlarda stresi gidermek en önemli konudur. Ve bunların aşısı vardır. İBR'nin de aşısı var. Pasteurella ve Mannheimia'ların da aşısı var. Diğerlerinin de antiserumu var. Kullanılabilir. Mesela işte Trueperella pyogenes. Hazır antiserumu var. Onun içerisinde Pasteurella ve Mannheimia ile ilgili hazır antiserumları var. Bunlar da tedavide kullanılabilir. En önemli konu koruyucu hekimliktir.
Uygun havalandırma, stres faktörlerinin en az düzeye indirilmesi, stres giderici uygulamaların derhal devreye sokulması özellikle koruyucu hekimlik olarak tavsiye edilir. Bir, aşılama dedik. Diğerleri de bunlar. Yani havalandırma, stres faktörünün önlenmesi. Sürüde seronegatif latent keriyerlerin, taşıyıcıların, yani inatçı ve gizli taşıyıcıların mutlaka saptanarak derhal sürüden uzaklaştırılması lazım. Sürüde seronegatif latent taşıyıcıların, yani inatçı gizli taşıyıcıların saptanarak derhal sürüden çıkarılması şarttır hastalıkla mücadelede. Tabii ki boğa atlatmayla bulaşabilecek bir hastalık olduğu için de suni tohumlamanın da koruyucu hekimlik uygulaması arasında sayıldığını biliyoruz. Yani suni tohumlama da İBR hastalığında koruyucu hekimlik uygulamasıdır. Gördüğünüz gibi herpes virüsleri anlattık ve herpes virüslerin en önemlisini, en meşhurunu diyelim, biraz daha üzerinde durarak açıkladık. Herpes virüsler umulandan çok daha fazla zarar veriyorlar ama zarar vermeye genellikle stres ile başlıyorlar. Strese inanalım, stres olabileceğine inanalım ve önlemleri alalım. Nerede nasıl stres olduğunda size anlattım. Evet, herpes virüsleri ve en önemli herpes virüsü de bu şekilde anlattıktan sonra bugünkü programımızı da sona erdiriyoruz. Başka programlarda yine birlikte olmak üzere. Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler Yeni Gün TV ekranlarından değerli dostlar.